Beni en çok gururlandıran, en çok mutlu eden 7'den 70'e bütün Türkiye buraya toplandık. Aslında Türkiye'nin özlediği tabloyu Bağımsız Türkiye Partisi olarak burada Bolu'da sergiliyor bir pozisyondayız. Kürdü burada, Laz'ı burada, Çerkesi burada, Arabı burada, herkes burada, herkes tek bir ağızla ne mutlu Türk'üm diye diyor. tapuk tapuk bütün içini Bu bu da yolu harsellerimiz. Afetle Türkiye'yi babalarının çiftliği gibi gören o 60'ını 70'ini geçmiş noter'e gidip vekalet verecek olsa sağlık raporu verecek insanların hep obanyasından ülkeyi gençler olarak biz kurtaracağız diyorum. <laughs>